Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki: Fakirin yanında malından söz etme. Hastanın yanında sağlığını övme. Dertlinin yanında mutluluğunu anlatma. Mahkumun yanında özgürlüğünü söyleme. Çocuksuz kimsenin yanında çocuklarından söz etme. Yetimin yanında ana babadan bahsetme. Ama biliyor musun ahirette öyle yolculuklar var ki, öyle günler var ki Allah'ın konuşmayın benimle dediği bir insan grubu gelecek. Onlar çığlık atacaklar ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet sahibisin bizi affet. Ne olur bizi duy ya Rabbi diyecekler. Allah da diyecek ki şunları susturun. Bugün bunların konuşma hakkı yok. Biz onlara ömür vermedik mi dünyada? Biz onlara hayat vermedik mi? Her an tevbe edip Allah'ım beni affet Ben pişmanım Keşke yapmasaydım diyemezler miydi? Susturun bunları diyecek Melekler de gelecek Cehennemde çığlık atan adamların ağzına mühür vuracak Bir daha ses de çıkaramayacaklar